güzel bir şeye vesile olmuş olalım bizde. <laughs> Şimdi okey bunu kapattık onu Başka kaçırdığımız bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Devam. Mesela Miami'ye gelsen bir daha gidelim mi? Bu video <laughs> akımı düşürücüdür. Benim düşten en azından arkadaşlar. Benimki belki niyeti vardı düşmeye o zaman ben en popüler 15-20 tane izleyeceğiz. Fatih benim yarrağımı tepki vereceğiz. Sonra siktir gidip hiçbir şey yaşanmamış. Fatih ha. benim yarrağımı yesin TikTok'a mı düştü? PUBG geldi an bitti. <laughs> <kaldı. Just> <laughs> <s> <laughs> <laughs> Arkadaşlar evet tik göt gibi. Harbi dön düşmüş lan. Abi sikiş. Sikiş tersten oku please. Bu, s programın adı neydi lan? Do bir şey donluat bir şeydi. Sikiş tersten oku please. Bu videoyu izlemek istemiyorum. Arkada TikTok logosu da var. Bu videoyu izlemesek olur mu chat? Bunun bir şey daha da. Sen chat var. <laughs> Pardon. Ha, aynen idea. Pardon. Ee, abi şikiz tersten okur musun Doğru arkadaşlar? Bu ne? Yani hiçbir şey yoktur yani her zaman gibi. Tövbe station. <laughs> abi Oscar tersten okusak so. Nasıl yani? <laughs> Komik Tövbe bir çocuk sadece tersten mi okuyor? Ya. Bir saniye. Sen... Canımın içi sen bana diyorsun ki Alex'in dişleri geleceğinden parlak. Hiç kimsenin dişleri geleceğinden parlak olamaz. Bunu hiçbir zaman unutma. Şimdi iyi izle. Bir şey diyeceğim. İlk ilk videoda beyler bak bir... sikeceğim kulaklarını bir saniye. İlk videoda Aa, benim sakin benim ol abi. Düştüm. Sakin, Videoyu ol Sakin, sakin ol kanka. Derim. Ar Oğlum saçlar kelleşiyor lan. Yok <laughs> ser gibi elinebilecek miyim artık? <laughs> Az önce fark ettim yaramı yesin kısmında ibo deyince ibo apo deyince apo oluyor. Farklı söylemek istiyorsanız ekrana bakmayıp apo ya da ibo deyin. Haram yesin. Is is bunu apo diye duyanın Bunu apo diye duyanın amını yürüdünüz Biraz keskin oldu sanırım <laughs> ama harika da <de> dinleyeceğim <laughs> Esiz mayem <my> yesin <laughs> Bu benim yarram yesin <laughs> Bunu apo diye duyanın harbiden amını yolunu yordum Esiz Fatih. Uyutama ağzımın ablamın Uyutama ağzımın Uyutama ağzımın Esiz mayem yesin Fatih benim yarram yesin Esiz ablamın Uyutama Bence iyiydi bu arada. <laughs> aa Mesut Özil <müsteziği> gördüm aa. Esiz mayem yesin. Fatih benim yarram yesin. Özüzün boyutunu tepkin. Oğlum bu videonun Fatih ile herkes var <laughs> amına koy. Ya bu ne abi? <laughs> Hiçbir bir dakika bu kadar uzun. Yine mi bu çocuk? Amına koyacağım. Fatih kim? İbo kim şimdi ya? benim Bu şarkıyı. Hangi oyuncu bu? Milan'a forvet olarak alınıp İbrahimovic geldikten sonra Kara Gümrüğe yollanan. Hangi oyuncu? Tiktok'u kim yüklediyse onun amını yolunu yesin. Fatih benim Peki size? Peki size şansını deneyen bir kişi göster. Arkadaş coşkulu bir müzikler dolu. benim Yine aynı çocuk. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bu ne abi? <laughs> bunun için kullanılıyor işte. Ee, ne diyoruz? Adamın sonraki harfini oku diyorsun bana değil mi? Adamın sonraki tamam arkadaşlar bunda ne var? Ne, olabilir Bunu niye tutuyorum ben ya? Ee, aman aman. Aman aman. Arkadaşlar yapmayın şunu ya yapma. Vallahi <laughs> tersten oku çok güzel. Tövbe station. DJ DJ dik allımbisi tersten okunu olur çok güzel Sib millah bunu da yanlış yazmış amına koydum <laughs> salak sana bakmama mala dönmüşsün ay lan dur başka tarafa döneyim o zaman abi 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 hangi orospu çocuğu bu videoyu çekti de onun amına koyacağım lan onu sikeyim <laughs> oğlum ay ben bir şey diyeceğim bak aykım düştü bende birazdan böyle <laughs> ne yapacağımı da bilmiyorum ki amına <laughs> Eski <laughs> <laughs> yüzündeki ifadeye baksana, yesin, Fatih benim yaram <laughs> yesin. Fatih aç kaldı. Şaka yapmaya <laughs> Ona gözüm takıldı, bay bye. Kız gibi gözükmek için. Kendi saçlarını ekleyebileceği uzun bir şey bulmuş. Çocuk peruk mu alsın bunun için? Ne gerek? Baksanız oturduğu yerden 22 bin like alıyor. Bir de peruk mu alacak amına koyayım? Mal mısınız? Oturduğu yerden 22 bin like alıyor. Ben Aşk bize en kızlar bu çocukta Fatih'e gelmiş Benim haberim yok da sana işte buranın hangi yemeğini öner diye sordu <laughs> Esiz mayem yesin Fatih benim yarram yesin Senaryo yüzüyorlar ya <laughs> Bir de senaryo ya evet. çocuk mavi tikliymiş buna çok bulaşmayalım Bir de senaryo izoları sikeceğim belanı kapattım ya ona bulaşmamış oldum Aptal tolunay dava edin amına koydum İnani Kulaklık çocuk. takılı Cemre solmazı seviyor musun? Evet Cılar baban mı? Evet Fanlarını sevmiyorsun? Hayır Der, Derdin nurseli mi? Evet Oğlum kulaklık takılıysa kadın bak kadına bakmıyor kadının cümlesinin bittiğini nereden biliyor? Beyler bir şey bak harbi. Tiktok aranızda Tiktok kullanıp bu çocuğu takip et. Sizi sikiyor haberiniz Annem benim. Asker de çok merak ettim. Ne oluyor lan? ya? Arkadaşım. <laughs> Ağlama lan. Bir, bir on olamadın Ağlama lan. Oğlum. Arkadaşlar. Ağlama bu bro. Bu arkadaşımıza on olalım mı? Yardım eder misiniz bana? Ağlama bro ya. Seviyorum sizi deli iç Takma be kardeşim. Üzülme. Sıkma o canını. Yoksa biz varız her zaman yanın asker bu akşam canlı yayın orospu kendi peşinde dok sof orospu çocuğu ne gülüyor adam aldı olursun ya yanın ya benimle. bir skill yazmış abi rica ediyorum bir tane videonuzda Eda Nur Gamze'sini çok seviyor diyebilir misiniz <laughs> bana da yayında yapıyorsunuz abi sikerim abi sen üzülme üzülme ben de yok kim <laughs> gözlerini kapat <laughs> Kapatma. Açmadan sese tıkla. Nasıl tıklayayım bilmiyorum. Kim ben mi kapatayım? Evet. Niye niye kapatıyorum? Kapatman lazımdı. Tamam kapat. Oradan sese tıkta? Nasıl tıklayayım bilmiyorum. Beyler bir şey diyeceğim. Yo, ne zaman açayım? Açma. Ah amına, A amına koyma. TikTok'la beyin. Video bitti amına koydum sala. Niye açmayayım? <laughs> tıklayayım <bilindim. Gülüyor> Okay. Beyler bir şey diyeceğim. Ah amına koyma. TikTok'ta beyni olan bir oğlum gözüm kapalıyken yazıyına sokacağım. TikTok'ta beyni olan biri bakayım var mı? Harbiden oğlum ya. Amına koyacağım amına koyacağım. <laughs> amına koyacağım ya. Şimdi bir kişi daha zeki gibi görünüyor burada tıkla. Oğlum beni niye izlemiyorsunuz lan? Hadi beyler 3 kavlalım. Amına koyacağım ya. Gel lat mı geldi? Siktirsin. <laughs> bir tane daha beyni olana benzeyen bir kişi var. Gözlerimiz kapalıyken senin yazdığın yazıyı nasıl görüyoruz? Allah'ım inşallah olsun? vardır.

Az bile söylemişim. Ben bunları beğenmiş. arkadaşımız demiş Türkçe. Baba de sen uygun. niye her videoda ağırlıyorsun ya? annem baban nerede peki? Oğlum bu hep ağlıyor mu lan bu çocuk? Annem babamdan 5 senedir görmüyorum. Onlar memlekette. Yani bayağıdır görmüyorum. Çok özledim. Yelek giyiyormuş lan. Arkadaşlar Adam yelek giyiyor. Aptal mısınız? Adam yelek giyiyor. Görmüyorsunuz mu? Taka o... üzülme senin yanındayız. Canını sıkma. <laughs> ya yapma yapma. <laughs> ya. Onun yedi mi şeyden? Sen... Lan bilerek yapıyor herkes inanmış adam Türk memleketi Türkiye yani annesi babası en zeki bir insana benziyor. <laughs> Alo. Ben senden ayrılmak istiyorum. <laughs> Ağlayacak yine. Evet. Bir... Telefonu yamultmuş kabuğu ya, anasını sik. he kılıfla mı konuşuyor? Bir kişi daha zekiye benziyor. Benim videolar artık siktir edin boş verin. Bir kişi daha benziyor. <laughs> ee, ne diyeyim ya bir arkadaşımız demiş seviyor musun beni demiş <gülüyor> Tövbe <gülüyor> isteyen arkadaş hepinizi seviyorum maşallah Baba, S Baba, ne sen... Siz, böyle, siz de böyle olabilirsiniz arkadaşlar Bu Arkadaşım demiş, Enes Batum yoksa cellat 36 mı? <laughs> cellat 31 <laughs> Dolunay burada müzik ver bak aptal gibi oynuyom ama <laughs> Dolunay buraya müzik koyma daha koy <laughs> Hangisi lan seç hadi ben Cellat 31 diyorum Alex Cansın Alex ben seni çevireyim Alex bu çocuk mu? Ersen Biz diye bakarız n'olur İzmir çocuğu tanımalı gerek yoktur Bilenler bilir Bilmeyenler de akılda olur Ay, Ay, <laughs> Amına koyacağım İstanbul Avrupa'yı kasıyor Gel esenleri seni bir, bir arkadaşımız demiş. Nisyep Nisyep pek çok. Allah yarabbim, Neymiş lan bu? Neymiş lan bu böyle? Okuyalım arkadaşlar. Tövbe. Bunu tersten kuran mısın? <laughs> Ali bundan o var? Tövbe işte şu arkadaşlar yapmayın. <laughs> Rospo der misin hızlıca? <laughs> Onu yapmıştım. <laughs> Rospo nerede lan? Rospo'yu görmek istiyorum. Rospo. Hernan Cross bu. Bunu koy makim düş. Alex Rus Moskova değil. Ah pardon. Alex Rus. Ha biz geldik pardon. Biz özür dileriz amına. Bu da akıllı bir tepe benim. Reis sana hazırman. Reis sana lazım. Bir bi komeslesin lazım. Reis sana lazım. Reis sana lazım. Reisim yemesin. Ubo benim yarramı yesin boyutunu tepki Uzun zamandır bu kadar İsteme hazırlan Aptal tonları ne biliyon <laughs> lan TikTok so ha <laughs> <Ne gülüyor> <TikTok gülüyor> Orası Ne oluyor ya yesin Ego benim yarramı yesin Şu videoda bak şu seste seste Ses dinle bak Şu seste dinle dediğim beni şey Şu seste Apo duyan varsa Yok bu arada ya Bilimsel bir küfür edeceğim bir saniye Yok baba bu arada Esis <Sessizlik> es yesin İbo benim yarramı yesin Ibo diyor lan. Şu videoda bak şu seste seste Ses dinle bak şu seste de, Dinle dediğim beni düz seste Apo duyan varsa Apo diyor lan İbo diyor kanka Bilimsel bir küfür edeceğim Kanka Mugo diyor Mugo amına koyayım Migo mu diyor? He, Migo, Migo diyor? benim yaram yesin diyor. <laughs> Bu farklı bir bakış açısı. <laughs> Ahmet kas siktir ya. Oğlum bir daha dinle. Vallaha Migo diyor ya. Ya Migo falan demiyor. Oğlum manyak mısın ya? Yes mayem yesin. Migo benim ya. İbo diyor kanka al. Çalma hızını da düşüreyim. Oğlum Migo diye geliyor lan. Pardon. bak chat ne diyor. Ya ne oldu? Is is Anlamıyorum ki böyle doğru mu? Nasıl anlayacağız böyle oros bu çocuğu zaten? <laughs> Anlamıyorum ki. Esis Miami esin. İbo benim yaram. İbo diyor kanka dümdüz İbo diyor Dodo bu arada bak. İbo benim, benim yaram ibo yesin. Ya. yesin ibo benim yaram İbo diyor oğlum Direk ibo diyor net yani Yesin. Bu gibi de geliyor baka. bak, Şu seste seste Ses dinle bak Şu seste de. dinle Aa, dediğim gibi bir seste Apo diyor Gözlerimi, ya gözlerimi niye kapatan attım yani. <laughs> <laughs> Dur bir dakika deneyeceğim Yesin. İbo benim yaram yesin. Ya salak herif gözle ne alakası var işitmenin ya yesin. Bak, Apo diyor, olmadı bak. mı? Şu sesle, olmadı. ses de. Ses dinle bak. Şu ses de. Dinle dediğim gibi bir ses aynen. Apo duyan varsa... Bilimsel bir küfür edeceğim bir saniye. Bir şey diyecektim. O da çok hayvani olur ya. Bulandaki salyangozu sikeyim diyecektim de arkadaşlar şimdi hayvan Nezaret odası soğuk ve buz tutar. Kelepçeli ellerim kalem tutar hakim. Babacan bizi belki bırakır. Karım çanan yayına yalla. Kafayı yemiş oğlum şu adamı delirtmişler ya. Devam. <laughs>